Bodrum'da özel bir arazide yapılacak inşaat faaliyeti için alandaki çam ağaçlarının kesilmeye başlanması mahalle sakinlerinin tepkisini topladı. İlgili kurumları ve Kent Haber'i arayan onlarca vatandaş üzüntü ve tepkilerini dile getirdi. Cumhuriyet Mahallesi Göktepe Caddesi üzerinde yaşayan vatandaşlar güne hızar sesleriyle uyandı. Ne olup bittiğini anlamaya çalışan mahalle sakinleri cadde üzerinde yoğun ağaç kaplı arazideki ağaçların kesildiğini görünce kesime engel olmak için ilgili kurumları ve basını aramaya başladı. Bölgeden gelen yoğun şikayetler üzerine konuyu araştıran Kent Haber, kesimin özel bir arazide yapıldığını, imar alanı içerisinde kalan arazide yapılacak konut projesi için yapılan kesimler için de izin alındığı bilgisine ulaştı. Tapulu arazide Orman İşletme Şefliği görevlileri nezaretinde devam eden çalışmalarda kesilen onlarca ağaç iş makinesiyle kamyona yükleniyor. Öte yandan projeyi şantiye alanında onlarca antik mezar kalıntısı çıkması nedeniyle geçtiğimiz yıllarda defalarca haberlere konu olan şirketin yaptığı öğrenildi. Diğer taraftan izinli de olsa ağaç kesimi büyük üzüntü yaratırken vatandaşlar böyle durumlarda kesim yerine Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin ağaçların kesilmemesi başka bir alana taşınması için araç envanterine kazandırdığı ağaç sökme ve dikme makinesinden faydalanılması gerektiğine dikkati çektiler.